Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerim ve takipçilerime 8800 metrekare artı 1657 metrekare toplamında 10.457 metrekare olan iki tane tarlamıza getirdim. Bu tarlalarımızın arasında orman var ve artı 6 artı 1657 metrekarenin hemen altında da akan yaz kış akan deresi mevcut. Neredeyiz? Gönen Beyoluk köyündeyiz ve Beyoğlu'na çıkarken hemen alt taraftaki ormana cephe bir yerdeyiz. Bakın aracımızla geldik. Orman yolu var. Her iki tarlanın da içine kadar giren orman yolları mevcut. Şu an biraz pınarlık ve şeylik olduğu için aracımızı bıraktık. Yavaş yavaş içine doğru gidiyoruz. Evet, arazimize doğru yavaş yavaş yeniden devam ediyoruz. Bakın hemen şu alt tarafta hemen durdur istersen. Evet. Yerimiz buradan hemen alt tarafta ormana cepheli. Yollar birazcık şeyli. Şuradan hemen alt tarafta yerimiz. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli müşterilerimize ve takipçilerimize Gönen'in Beyoluk Mahallesi'nde olan tarlamız 8800 metrekare ve 1657 metrekare iki ayrı parselden oluşan toplamında 10.457 metrekaredir. Her iki tarlamız da ormana cepheli olup rakım olarak 600'lerdedir. 1657 metrekare olan tarlamız dereye cepheli olup konum olarak çok güzel bir yerdedirler.
Etraflarında konteynerden oluşan iki tane hobi bahçesi yapılmış örnek bir yerdir. Gönen'e uzaklığı 25 kilometre mesafededir. Köye 2500 metre mesafededir. Gönen yatırımlık bir bölgedir. Gönen'de Türkiye'nin en büyük MARMARA ORGANİZE SANAYİİ BÖLGESİ yapımı devam ediyor.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.